Herkese selamlar arkadaşlar. Dikey canlı yayınımıza hoş geldiniz. Şöyle indikatörlerimi bir yerleştireyim. R S I, M A C D, R S I, M A C D, osilatör, pivot noktalar standardı, mean reversion ve alfa trend. Mükemmel beşli. Evet, oldukça sıkıcı, oldukça yatay, volatilitesi oldukça düşük bir piyasayla birlikteyiz. Ne zamandan beri? yirmi altı Aralık'tan beri. Son iki gündür gerçekten yön vermeyen yatay bir piyasa var arkadaşlar. Bizim, e, geçmiş canlı yayınlarımızda da söylediğimiz destek direnç bölgelerinin arasında konsolide olan bir fiyat var. Şu an ben Total üçe bakıyorum. Total üç bir saatlik grafik karşımda açık. Şimdi şöyle bir gösterelim, başlayalım. Bakın, beyaz kesik nokta nokta trendimiz şuradan başlıyor. Birinci temas, ikinci temas, fiyatın bol bol konsolide olduğu, yukarıdan ve aşağıdan destek ve direnç amaçlı oldukça temas gerçekleşen bir bölge ve şu an içinde bulunduğumuz durum. Gene bu bölge aslında geriye doğru götürecek olursak şuralar, şuralar, yani çok önemli bir seviye Total üç adına dokuz yüz otuz yedi. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi kaç? dokuz yüz elli beş. Fiyat nerede konsolide oluyor son iki gündür? dokuz yüz elli beş ile dokuz yüz otuz dokuz arasında. dokuz yüz otuz dokuza gerçekten milimetrik temaslar gerçekleşti. Şimdi bizim Total üçte ilk gözlememiz gereken şey o zaman ne? dokuz yüz otuz dokuz seviyesinin altına kırılımlar, yani en mikro bakış açısında diyorum bu arada. En mikro, en yakın zamanda gerçekleşecek bakış açısı açısından söylüyorum. E, Total üçte aşağıda dokuz yüz otuz dokuzun aşağıya doğru kırılması beş dakikalık grafikte örneğin, hatta bir dakikalık grafikte dokuz yüz otuz dokuzun aşağıya doğru kırılması ve mum kapanışları yapması. Pozitif senaryoda dokuz yüz elli beş pivot seviyesinin yukarıya doğru kırılması ve üzerinde kapanışlar yapması. Feyza Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Lütfen yayınımızı beğenin.
Kripto Bot and Gem kanalına abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın. Bileşik getiri ve algoritmik ticaret üzerine uzmanlaşan yayınlar yapıyoruz kanalımızda. Her gün öğlen böyle on iki buçukta da dikey canlı yayın yaparak piyasayla alakalı son durumu değerlendiriyoruz. Beklentilerimizi sizinle paylaşıyoruz. Selam veren tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Lütfen yayını beğenin, bir merhaba deyin, kendinizi tanıtın. Şu an Total üç ve B T C hakkında konuşacağız bu yayınımızda. Total üç ile başladım. Total üç ile alakalı şu ana kadar şunları söyledim. Mikro bakış açısıyla, yani bir dakikalık veya beş dakikalık grafiklerde aşağıda şu an fiyatımız dokuz yüz kırk sekiz, aşağıda dokuz yüz otuz sekiz seviyesi önemli bir seviye. dokuz yüz otuz sekiz seviyesinin altında mum kapanışları, beş dakikalık mum kapanışları görürsek düşüş yönlü bir beklenti içerisine gireriz. Yukarıda da dokuz yüz elli beş seviyesi çok önemli bir seviye arkadaşlar. Şimdi bu seviyeleri ekranı tekrardan göstereyim. Yeni izleyici arkadaşlarımız geldi. Kamerayı çevireceğim şimdi. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bakın dokuz yüz otuz sekiz seviyesi önemli bir destek direnç bölgemiz. Şurada muazzam bir temas gerçekleşti dokuz yüz otuz sekiz bölgesine dokuz Aralık düşüşünde. Gene on Aralık'ta dokuz yüz otuz sekize mum kapanışı yaptık. Biraz daha düştük ve ardından büyük yeşil bir mum gördük. dokuz yüz otuz sekiz seviyesi gerçekten önemli bir seviye. <coughs> dokuz yüz elli beşte arkadaşlar içinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi ve gördüğünüz gibi fiyat son iki gündür pivot seviyemiz olan dokuz yüz elli beş ile dokuz yüz otuz dokuz arasında gidip geliyor. Bu aralıkta konsolide oluyor. Dolayısıyla bizim yukarıda dokuz yüz elli beş, aşağıda da dokuz yüz otuz sekiz, dokuz yüz otuz dokuz seviyemiz çok önemli iki seviye olarak mikro açıdan önümüzde. Bu seviyelere alarmlar kurabiliriz. dokuz yüz elli beş seviyesi yukarıya doğru kırılırsa, dokuz yüz otuz sekiz seviyesi de aşağıya doğru kurulursa gerçekleşecek senaryoya göre eylem alabiliriz arkadaşlar.
Şimdi biraz daha bakış açımızı geliştirelim bakalım. Fibonacci sıfır üç yüz seksen ikimiz dokuz yüz yirmi ikide, dokuz yüz yirmi ikiye tabii ki bir temas gerçekleşebilir. En önemli seviyemiz Fibonacci sıfır nokta beş total üçte dokuz yüz elli dokuz. Bu seviye aynı zamanda pivot S bir seviyesine denk geliyor. Yani olası bir düşüş senaryosunda da bizim en kuvvetli dayanak noktamız, en kuvvetli seviyemiz veyahut da boğaların alım yapmasını bekleyeceğimiz seviyemiz arkadaşlar sekiz yüz elli altı seviyesi. Daha da derin bir düzeltme olursa, daha da derin bir düşüş senaryosu olursa da sıfır altı yüz on sekiz yedi yüz seksenler, aynı zamanda S ikide sekiz yüz seviyeleri, yani yedi yüz seksen ve sekiz yüz arasına bir düzeltme, derin bir düzeltme anlamına gelecektir. Derin bir düzeltme beklentim dahilinde değil, sıfır nokta beşlik bir düş, yani sıfır nokta beşe kadar Fibonacci sıfır nokta beşe kadar olan düşüşlere hazırlıklı olmalıyız senaryo dahilinde. sıfır nokta üç yüz seksen iki dokuz yüz yirmilere bir geri çekiliş zaten oldukça olası bir senaryo. Ama dediğimiz gibi en mikro anlamda aşağıda dokuz yüz otuz dokuz, yukarıda dokuz yüz elli beş seviyelerine alarm kurmanızı öneririm. Pivot noktalar standardı seviyelerinden bahsediyorum. Kripto Bot Gem, merhaba. Selamünaleyküm. Aleyküm selam arkadaşlar. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L oldu. Evet, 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 evet. Evet. Şimdi B T C ile ara, bu arada uyumsuzluk, uyumsuzluk arayalım, pardon. Şimdi total üçte uyumsuzluk arayalım. Bir saatlikte bir uyumsuzluk göremedik. Günlüğe bakalım bakalım bir uyumsuzluk bulabilecek miyiz? Günlükte de bir uyumsuzluk yok. Fiyat tepeleri düşerken R S I tepeleri ve M A C D tepeleri düşmeye devam ediyor. Total üçte bir uyumsuzluk görmüyoruz. Şöyle günlük pivot seviyelerimize de baktığımız zaman gene sekiz yüz elli dört seviyesi çok önemli bir seviye olarak karşımızda. Şimdi yavaş yavaş B T C'ye geçelim dilerseniz.
Şimdi bu Bitcoin doksan dört bin altı yüz günlükte şu an önümde açık. Fibonacci sıfır nokta beş seksen yedi bin, Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki doksan iki bin beş yüz. sıfır üç yüz seksen ikiye bir geri çekilme tabii ki senaryo dahilinde çok da yakın bir geri çekiliş olacaktır. Orası önemli bir seviye. doksan iki bin beş yüz önemli bir seviye. Boğaların, alıcıların gelmesini beklediğimiz bir seviye. Daha kötü senaryoda seksen yedi bin altı yüz seviyeleri oldukça önemli, oldukça alıcı yoğun seviyeler olacaktır arkadaşlar. Şöyle saatliğe bir geçelim bakalım. Saatlikle alakalı size söylemek istediğimiz şeyler neler? Ee, yükselen trendimizin altındayız. Yükselen trendin üzerinde konsolide olmuş, daha sonrasında altına sarkmış fiyatımız. Fibonacci sıfır üç yüz seksen ikimiz de pivot seviyelerimiz, pivot S bir seviyemiz aynı seviyede. Bu seviye doksan iki bin dört yüz seviyesi. Olası bir düşüş senaryosunda göz açıp kapayıncaya kadar doksan iki bin dört yüz seviyelerini görebiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz da yükseliş senaryolarımızla ilgili konuşalım. B T C yukarıda en önemli seviyemiz doksan sekiz bin doksan dokuz bin seviyeleri. doksan sekiz bin doksan dokuz bin seviyeleri kırıldıktan sonra yüz bir bin beş yüzlere doğru bir hareket yapması benim beklentim dahilinde. yüz bir bin beş yüz bir önceki haftanın pivot seviyesi bu arada. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi ise az önce söylemiştik doksan sekiz bin beş yüz. Yani doksan sekiz bin beş yüzün yukarıya doğru kırılması, üzerinde kapanışlar vermesiyle birlikte yüz bir bin beş yüzlere doğru bir yükseliş hareketi beklerim. Ardından sıralı olarak yüz dört bin, yüz sekiz bin ve yüz on dört bin, e, yükseliş senaryoları dahilinde değerlendirecek seviyeler. Tabii ay sonuna yaklaştık. Yeni aya giriş yapacağız. Yeni ayın pivot seviyeleri açılacak. O yüzden ay başındaki yayınımız çok önemli olacak. Şimdi piyasalarla alakalı sizlere söylemek istediğim bugün şeylerin sonuna geldik arkadaşlar. E, bu akşam Sara Hanım'la, Spiritual Trader'la bir canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınımızda piyasayla alakalı beklentilerimizi konuşacağız. Özellikle son iki gündür sıkıcı, yön vermeyen, hareketsiz bir piyasa var. Ee, hem Sara, önce Sara ya da önce ben sıra sıra beklentilerimizi paylaşacağız ve daha sonrasında piyasayla alakalı tartışmalarımız, fikir alışverişlerimiz olacak. Bu akşamki canlı yayını lütfen kaçırmayın arkadaşlar. yirmi bir otuzda yapacağız. Umarım maç yoktur.
Piyasa beklentilerimizi konuşacağımız bir canlı yayın olacak. Onun dışında Veles tarafında Kriptobot Vlog tarzı söylemlerimizi yapacak olursak eğer, e, bu fiyatlarda şu an konsolide olduğu için aşağıya düşme ihtimali de senaryo dahilinde olduğu için, yani fiyat konsolide oluyorsa zaten iki tane olasılık var. Bir yerde ya yukarıya doğru ya aşağıya doğru kırılacak. Ama bu kırılımın ne zaman geleceğini bilemeyiz. Belki de bu konsolidasyon süresi uzayacak da uzayacak. Ben bu süreçte küçük küçük de olsa para kazanmak istediğim için beş tane short botumu aktif ettim. Yükseliş gerçekleştiği takdirde bu short botlar takılacaktır. Zarar yazmaya devam edecektir. Ama short botlar örneğin bir dolar zarar yazarken hali hazırda takılmış olan long botlar altı dolar kar yazacaklar. Benim hesap bu şekilde. Dolayısıyla yükseliş esnasında ben beş beş yükseleceğim. Long botlarımı kapattığım zaman short botlarıma martingale yüzde yüz kafasıyla olabilir. O anki teknik göstergelere bakarız. Eklemeler yapıp bir sonraki düşüş senaryosunda short botları da işlemden çıkartacağım. Biz buna senaryo trade diyoruz arkadaşlar. Senaryo trade etmek diyoruz. Sonuçta botlarla trade ediyoruz ve piyasanın her halinde botlarımızın bir şekilde işlemde kalmasını, küçük küçük de olsa scalp yöntemiyle para kazanmasını istiyoruz. Buna da senaryo trade etmek diyoruz. Senaryo trade için hazırlamış olduğumuz özel bir parametre de var. Pirana parametresi. Piranalar sürü halinde dolaşan hayvanlardır ve büyük avlardan küçük küçük et parçalarını koparırlar. Böyle bir taktikten bahsediyoruz. Bu taktikle alakalı bir mentörlük hizmeti veriyoruz. Her ay bir sınıfımız oluyor. Kontenjan sınırı var. on kişilik kontenjan sınırı var. Bu konuyla da alakalı detaylı bilgi almak istiyorsanız ya Telegram grubumuza gelin veyahut da e, mail atabilirsiniz veyahut da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir, bir başvuru formumuz var. Kanalımızda bununla alakalı bir video var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. E, yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz lütfen Kripto Bot and Gem kanalına abone olun. Algoritmik ticaret öğrenmek zorundasınız. Kripto para piyasaların geleceği algoritmik ticarettir. Her geçen gün yaygınlaşıyor. Bu konuyla alakalı, sadece bu konuyla alakalı Türkiye'de içerik üreten ve hatta dünyada içerik üreten tek içerik üretici benim. E, kripto para piyasasının hangi bölümüyle ilgileniyorsanız ilgilenin veyahut da B I S T'le ilgilenin, hiç fark etmez. Kripto Bot and Gem kanalına abone olmanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü dediğim gibi kripto botlar bu finansal piyasaların geleceğidir. Dolayısıyla siz de bu gelecekte yerinizi almalısınız.
Şimdilik yayını kapatıyorum arkadaşlar. Yar, bu akşam canlı yayınımızda buluşalım. yirmi bir otuzda Sarah'la birlikte canlı yayında olacağız. Kripto Bot and Gem, Spiritual Trader ortak canlı yayınında sizleri de davet ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.